Esen Market Sakarya. Bu ay Esen Market'te yine süper fırsatlar. beş kilogram kendi ismini taşıyan Esen un yirmi dokuz doksan beş, sanıyorum zincir marketlerde yok fiyat. bin gram çay kurun turist çayı otuz yedi elli sekiz, altı yüz gram Özinallar kaşar peyniri otuz dört doksan beş, bütün piliç yirmi bir elli sekiz kilogram gayet iyi. otuz ikili tuvalet kağıdı only, biraz ince ama yine de kırk dört doksan. sekiz kilogram hasmatik çamaşır deterjanı kırk dört doksan. Altılı Ülker bizim margarin kırk dört yetmiş beş. Abalı beşli sepet yüz sekiz elli. E, açık peynir Grova klasik peynir kırk yedi doksan beş. Süt de uygun fiyatta burada altı kırk beşe Oğuz Çiftliği'nden var arkadaşlar. İkinci sayfamızda var. E, domates salçası görüyorum yedi kırk beşe. Kebir'in tereyağlı, tuzlu, tuzsuz e, tereyağı pardon otuz yedi doksan beş. Ülker labne peyniri on yedi kırk beş, bu dört yüz gram. Evet. İri, iri iki yüz otuz üç iki yüz elli çok iri bir zeytin kırk dört doksana dört yüz elli gram Nesquik. on iki doksan beş Yeşiller marka Sakarya'da bu fabrikası dokuz doksan beş dört üç yüz gram çekirdek tuzlu gene on dokuz doksan beşe kokteyl çerez. Beşli Halley dört kırk beş, üç doksan beşe üzüm suyu veriyor arkadaşlar. Tolku. Gerçekten şu mevsimde üzüm suyu sıkma. Evet. Bunu Baby elli iki mendil yedi yetmiş beş Boron var arkadaşlar. Ee, duru kağıt havlu altılı o beş doksan beşe iyi bir fiyat gibi geldi bana. Biraz ince de olsa önemli değil. Selin limon kolonyası da arkadaşlar yirmi bir lira doksan kuruş. Esen marketleri Sakarya ucuz.